Muzo bugün elindeki yapraklara bakıyordu. Elinde sadece on yaprak vardı ve içinden şöyle geçirdi: Keşke bu yapraklar kendi kendine çoğalsa. Muzo şaşkın şaşkın etrafa bakarken bir anda yanına Bilo geldi. Bilo, Muzo'nun yapraklara baktığını fark etti. Bilo gülümseyerek Muzo'ya dönüp dedi ki, "Hey Muzo, o yaprakları sadece cebinde tutarsan çoğalmaz ki. Onları çalıştırman lazım." Muzo hemen gözlerini kocaman açtı. Yaprak çalışır mı diye düşündü. Bilo başını salladı. Evet, yatırım diye bir şey var. Yaprakları doğru yere koyarsan zamanla daha fazla yaprak olurlar. Bilo, Muzo'nun kafasının karıştığını görünce çok basit bir şekilde anlatmaya başladı. Muz ağacı, faizli birikim. Bilo dedi ki, yapraklarını muz ağacının altına koyarsan, ağaç sana her ay biraz daha yaprak verir. Bu yavaş ama güvenli bir yöntem. Muzo hemen hayal etti. Ağaçtan minik yapraklar düşüyor. Çıldıracağım, çoğalıyor diye zıpladı. Muz şirketleri, hisse senedi. Bilo, bazı maymunlar büyük muz bahçeleri işletiyor. Eğer yapraklarını onlara verirsen sen de o bahçenin küçük bir ortağı olursun. Muzo şaşırdı. Yani ben de muz bahçesi sahibi miyim diye düşündü. Bilo gülümsedi. Evet, bahçe iyi çalışırsa yaprakların çoğalır, kötü çalışırsa biraz azalabilir. Ama uzun vadede çoğu bahçe büyür. Dijital muzlar, kripto, sonra Bilo ciddileşti. Bir de dijital muzlar var. Görünmüyorlar ama varlar. Bazen çok değerlenirler ama bazen bir anda düşerler. Bu yüzden dikkatli olmak lazım. Muzo'nun aklı karıştı ve sadece şu tepkiyi verdi. Hmm, sanki muz var, sanki yok. Bilo, Muzo'ya en önemli kuralı söyledi. Bütün yapraklarını tek bir yere koyma Muzo. Birazını muz ağacına, birazını muz şirketine, azıcık da dijital muzlara koyarsan yaprakların daha güvende olur. Muzo gururla başını salladı. Muzo elindeki on yaprağı üçe böldü, dört yaprağı muz ağacının altına koydu. Dört yaprağı muz şirketine verdi. İki yaprağı da dijital muzlara ayırdı. Sonra mutlu bir şekilde şöyle dedi: Artık yapraklarım benim için çalışıyor ve zıplayarak ormanın içinde kayboldu. İşte Muzo'nun yatırımı böyle başladı. Unutma, yapraklarını saklama, çalıştır. Zamanla onlar da çoğalıp gerçek bir muz ziyafetine dönüşebilir.